Selam beyler, ne haber, nasılsınız? Bugün arkadaşlar tekrardan League of Legends videosuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün orta koridorda Cassiopeia oynayacağım. Bakalım nasıl bir maç olacak, kazanabilecek miyiz? Güzel oynayabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Karşımızda galiba Ezreal var. Biraz zorlu bir koridor olabilir. Bu arada normal oyundayım. Normal oyun oynuyorum. Çünkü bayağıdır doğru düzgün LoL oynamıyorum. Bayağıdır LoL oynamayınca normal oyunda bir kendimi tartayım dedim. İnşallah güzel bir şekilde oyunu oynarız.
Ben çoğu işi hallederim.
Bu arada arkadaşlar kanal tekrar yükselmeye başladı. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bu videonun da algoritmaya girmesi için ve beni desteklemek için abone olursanız, like atarsanız efsane olur benim için. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize.
Hoşuna gitti mi?
Eyvallah diyorum. Belki beraber takılırız ederiz oyunda, haberiniz de olsun. Ekleyebilirsiniz yani. Nick'i göstereyim şöyle. Şimdi Ezreal var gözyaşlı.
Evet, sürünüyor.
Hop. Bana at hop.
Gel seni de süründüreyim.
Lan klavye kullanmayı unuttum lan. Bayağıdır LoL oynamıyorum ya. Biraz kafamı dağıtmak istedim yani, nasıl anlatayım size. Başka oyunlara giriyorum. RDR olsun, Minecraft olsun, satranç olsun, online satranç olsun. Kafamı dağıtıyorum. Bir süre uzak kalmak benim için de iyi oldu. World'den sonra biraz ara verdim ben de LoL'e. İzlemeye de oynamaya da. Benden erken 2 oldu ama 2 olduk. O bir şey yaramaz. E'si yok aslında. Öldü. Güzel. TP'si yokmuş. Bariyer girmiş. Bariyer girdiğini biliyordum ama bir an basmayınca acaba dedim yanlış mı gördüm? TP mi girdi? Bariyerini basmayı tercih etmedi. Galiba ölmem diye düşündü ama benim hasarımı tahmin edebilirdi. Orada ikinci ol... Abi öldüm.
Kalıcı bir iz bırakmayı severim.
Flash'ı atacağım. Aslında kötü oldu bu, biliyor musunuz? Orada devam etmemem gerekiyordu. Ama wave girerse kule altına gene iyi oldu. Tamam. Çok kötü olmadı. Potumuz da duruyor çünkü potları da basmadığımız için gayet iyi oldu. Şimdi spellimiz yok. Ezreal'ın var. Ama item öndeyiz. Ona biraz dikkat etmemiz lazım. Çünkü spellleri duruyor. Bariyeri falan.
Bu oyunda ya şah olur.
Teemo'nun orada gankini yememiz kötü oldu şu an. Teemo'nun gankini yemesek spelllerimizle beraber çok büyük avantaj sağlayabilirdik.
Şu an çok fazla minyon var. Zorlamama hiç gerek yok.
Para güce ulaşmak için bir araç sadece.
Gerek yok abi. Şöyle Q deneyeyim.
Şefkatini unutamayacaksın.
Tamam, güzel. Phase Rush'ın işte Ezreal'a karşı avantajı burada başlıyor arkadaşlar. Adam E attığında en azından hızlanarak adama yetişebiliyoruz Phase Rush'ı çalıştırdığımızda.
Çoğu savaş bir fısıltıyla başlar.
Diğer potu da basalım. Aslında buna bir gank patlar. Büyük farm almaya gelecektir. Lan büyük farm ölmedi mi? Gerçek mi bu ya? Lan bir tane vurun.
Sana çok şey verebilirim.
Heh. Oo, çok boş hasar yedik.
Her sorun bir fırsat.
Teemo'dan gank yiyecekmişim gibi bir his var ama içimde. Ne yapıyor bu? Oo adam. Oo.
Elini deliğinden çıkar.
Oo. Oo, beni benden aldı bu adam. Teemo bot da.
Seni süründüreceğim.
Manası kalmadı adamın. 3 saniye şeyimiz var.
Ufak bir dokunuş yeter.
Tam geri döndü. Wave'i pushlayalım. Farm kaybetsin.
Geri geleceğim.
Güzel.
Yokluğuma alışma.
En azından CS kaybettirdik. Lane'deki baskımız sayesinde. Şunu al abi. Şunu al. Şunu al. Az bir şey bekleyelim bot lane. Bayağı kaybetti gene ya. Bir dalga kaybetti en az. Oo. Güzel güzel. Bayağı kaybetti adam. Nerede adam? Geldi mi de. Aslında bir yerlere gidebilsek gayet güzel olur ya.
Güç kararlılık gerektirir.
Abi çok kötü gank atıyor da en azından işe yaradı şimdiki, çünkü Ezreal'ın canı kalmadı.
Dikkatli ol.
Büyük farm almaya gelecektir, aldı ya. Neyse, lane'e yaklaştırmıyoruz.
Sabırlı ol tatlım.
Oo, güzel yakaladı Zed. Helal olsun. Bir de Ejder dönerse oradan. Bot lane biraz kötü durumda sadece. Güzel, Ejder'i aldık.
Düşmanını yakın tut, koynunda besle.
Ezreal nerede abi? Burada. Bu ne? Hadi bir ejder açılısı. Kestim ya.
Zayıf bir eylem.
Lan! Abi gerçek... <laughs> Word. Word. Word ki bu. Ben okeyim buna yani. Kai'Sa gelip ölmeyi tercih etti. Kai'Sa'yı kesemezdim yoksa. Wave de kötü değil. Ben okeyim ya ama.
Benden öyle kolay kolay kurtulamazsın.
Ejder de bizde ama şuna dikkat. İnşallah bunu vermiyoruzdur. Wave de iyi hatta. CS'de de bayağı 3 dalga falan öne geçmişiz. Şurada beraber daha da açacağız arayı.
Omurgasız değil ama öyle sırlar keskin birer bıçak. Ben her şeyi hallederim.
Beni biliyor değil mi şey? Ben çok bekledim ya. Ezreal belki yakalarım diye. Ki büyük ihtimal wardlıydı burası. Lan.
Damarlarında dolaşacağım.
Hoşuna gitti mi?
Şu an efsane öndeyim biliyor musunuz?
Evet, sürünüyorum. Gel seni de süründüreyim.
Aa, ne yapıyor la bu? <laughs> Üstüme atladı, gördünüz mü? Trolle bak.
Adımına dikkat et.
Bir tane daha plate alalım. Sonra reset atarız. Tito gelmez inşallah.
Bunu alırım.
Gelirse de en fazla vakit kaybederiz.
Evet.
Ki Zed kesti. Aslında arayıcı alabilirmiş. Ölme lan. Ah be.
Şiddet her yeri batırır.
Seraph'in şevketi de olmak üzere. Ezreal'a afek tam geldi. Ezreal'ınkine daha var ya. Bizimki doldu.
Ne istediklerini biliyorum.
Oğlum bu ne la? Öldü ki. <laughs> Üzerime doğru E atıyor farkında hasar vurmak için de. Öyle bir hasar vurma yok yani.
Kalıcı bir iz bırakmayı severim.
Item da bitti sayılır. R at, R at, R at, R at, R at, R at, Eş, R at, Eş, R at, R. Salak lan bu.
Para güce ulaşmak için bir araç sadece.
Adamlara gank atıyoruz. Adam bir tane daha ya. O ace atmışız lan.
Paramparça
İyi güzel, bot lane en azından iş yapmaya başladı. Kai'Sa da kuleye ölmüş. Gayet iyi.
Şöyle bir şey deneyeceğim. Aslında gerek yok ama deneyelim ya.
Çoğu savaş bir fısıltıyla başlar.
Teemo'yu belki burada keseriz.
Makyajını kaldır.
De buraya gelecek mi? Ezreal geçti. Gelmiyor.
Hani biz maske takmıyoruz? Sana çok şey verebilirim.
Kayıttayız değil mi? Aynen. Şimdi arkadaşlar durumlar nasıl? Durumlar çok iyi gördüğünüz üzere. Ezreal bota gitti.
Her sorun bir fırsat.
Aman Teemo ya. Ne iğrenç çarsın sen ya. Ben o farmları sana aldırmam.
Yılanı deliğinden çıkarma.
Gelme boşuna. Hadi. Onları da alamazsın ki. Güzeldi. Xerath nerede abi? FF veriyorlar salaklar ya.
Bilinç kararlılık gerektirir.
2x CS. Ne almış? Luden mi almışsın gerçi? Ananı.
Dikkatli ol.
Baba kaçan Z. Z alamadı gerçekten.
Sabırlı ol tatlım.
Şunu alalım abi. Flash'ımız geldiği an. Kestiniz onu ya. O yok. Teemo gelmiş. Zed de ölecek mi?
Düşmanımı
Zed'in oynayış beni benden aldı ya.
karnında besle.
Benim olaya el atmam gerekiyor arkadaşlar. Yoksa gerçekten problem yaşayabiliriz. İşte şu maçta bile yaşayabilirim.
Tekrar dene. Onları bırakamam.
<laughs>
Benden öyle kolay kolay kurtulamazsın.
Öldü. O da öldü.
Omurgasız değil. Ama öyle yani.
Güzel çaldık. Item da bitmiş. Ne olur ne olmaz arayıcıyı açalım. Kafamız rahat olsun. Z bir işe yarar. Al şu ejderi. Çok iyi. Rylai de bitmiş. Şu an temiziz. Ulan bir yardım edin de alsın şöyle ejderi. Şuraya gideceğim. Takımda benden başka doğru düzgün kasabilen yok. Karşı takımda Kai'Sa da kasmış. Benim kadar kili var zaten. Almıyor değil mi? Yok. <laughs> Yapma. Kaçtım ya. Flash'ını aldım.
Ben her şeyi hallederim.
Tabii şuradaki en azından XP'leri kaybetme. Oo, takım bayağı leş.
Her suçun bir cezası var, değil mi?
Bu maç takım leşin leşin de leşi. Oo, tamam. Kai'Sa kessin onu. Ah oğlum ah.
Evet, sürünüyorum.
Beni o kadar şey mi sandınız?
Gel seni de süründür.
Rahat kesebileceğinizi mi sandınız? Evet ama.
Adımına dikkat et. Hem ağlarım hem giderim.
Alsana oğlum şunları. Yavaşlat diyeceğim de. 100 gold veriyor. 100 gold.
Şiddet her yeri batırır.
100 gold veriyor. Geri zekalı. Ne yapacaksın Ezreal kill'ini alıp? Şurada kuşları alsan daha iyi olacak senin için.
Gel, gözlerimin içine bak.
Yok abi bunlar ağır mal ya. Hele Z.
Ne istediklerini biliyorum.
Abi base atma ha. Oyna lan.
Ne istersen.
Flash'a bak. Flash'a bak. Flash'ı gördünüz mü?
Bu oyunda ya şah olursun ya piyon.
Kanka gerçekten ben oradan mı geçeceğim?
Kusursuz atış.
Ya şuna sinir oldum ya. Siktir git lan öl.
Makyajımı tazeleyip geliyorum.
Oğlum bu salaklar niye kavga ediyor acaba hala? Bilmiyorum, anlamıyorum arkadaşlar. Sizin bir yorumunuz var mı? Çok merak ediyorum bu dangalakların niye kavga ettiğini. Sanki aralarından birisi iyi oynuyormuş gibi maçta ki. Mesela Zed en tehlikeleri biliyor musunuz arkadaşlar? Zed mesela iyi oynuyor zannedip takıma laf yapıp mesela Ashe salıyor.
Para güce ulaşmak için bir araç sadece.
Zed iyi oynadığını zannediyor. Daha lan dur, dakika 20 olmuş. Boş boşuna gitmedi. Zed gibiler daha sıkıntı yani.
Çoğu savaş bir fısıltıyla başlar. Sana çok şey verebilirim. Her sorun bir fırsat.
Keşke her boku yemeseler. Şöyle kendime doğru çekeyim. Neyse en azından kestik ayıp. Aynen kanka sen çaldın bu ejderi. Ne olur ne olmaz çünkü onun Q skill'i benim E'den daha fazla vurduğu için yavaş aldım.
Düzeni de var. Daha fazla hasar çıkar yani son vuruş yapabilecek hasarı var.
Dikkatli ol.
Öldü mü lan? Yok. Bak bunu dalga dalga keseceğim. Bak Q bile attırmayacağım bana.
Geri geleceğim. Yokluğuma alışma. Düşmanını yakın tut.
Lan. Oyna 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 oyna. O o o o o o baba kaçan Z. O flash atarız. 1000 gold var üzerimizde. Aa bitti arkadaşlar. Fena taşıdık. Efsane taşıdık. Mükemmel taşıdık ya. Bizdeydi bu oyun. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.